Onda neyse.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten biz Nûh'u kavmine gönderdik. Kavmine acı bir azap gelmezden önce onları uyar diye. Dedi ki: “Ey kavmim! Gerçekten ben size açık bir uyarıcıyım. Şöyle ki Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana itaat edin. Günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir süreye kadar ertelesin. Kuşkusuz Allah'ın takdir ettiği süre gelince ertelenmez. Eğer bilseydiniz inanırdınız.” Nûh dedi ki: “Ey Rabbim! Ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Fakat benim çağırmam onların sadece kaçmalarını arttırdı. Ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerini büründüler, ısrar ettiler, kibirlendikçe kibirlendiler. Sonra ben onları açık açık çağırdım. Sonra hem ilan ederek söyledim onlara hem gizli gizli. Gelin dedim, Rabbinizin sizi bağışlamasını dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır.